Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye gelen yaz güncellemesini sizlerle inceleyeceğiz. Fakat incelemeye geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben artık YouTube'u bıraktığımı ve devam, YouTube'a devam edecek olsam bile ikinci kanalımdan devam edeceğimi söylemiştim. Ama bu kararımda minik bir değişiklik oldu. Benim şu anda bu kanala devam edip etmeyeceğim sizin bana vereceğiniz desteğe bağlı olacak. Eğer kan-, kanalımda yine eskisi gibi güzel bir izlenme gelirse ve bu arada çok yüksek bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir yıldır kanala video atmıyordum. O yüzden izlenmelerin en başta düşük olması normal. Yani bir süre içerisinde izlenmeler falan güzel olursa bu kanaldan kaldığım yerden devam edeceğim. Fakat güzel bir izlenme gelmezse ikinci kanalımdan sıfırdan başlayacağım. Ve evet, isterseniz oyalanmadan asıl güncellemeye geçelim. Ee, isterseniz ilk önce dükkana girerek başlayalım arkadaşlar. İlk gelen yenilik buradaki uçaklar arkadaşlar. Ee, bir normal bir uçak gelmiş, bir de glitch uçak gelmiş. Glitch uçak bu arada bayağı güzel görünüyor ama, e, bir uçak içinde fiyatı bir tık pahalı gibi geldi bana. Şöyle biraz daha aşağı indiğimizde glitch setleri, e, geri gelmiş. Burada başta bir glitch armorumuz var ve havalı kıyafet var. Havalı kıyafet bu arada bayağı güzel duruyor. Belki buna elmas biriktirebilirsem alabilirim. Bayağı güzel duruyor. Sonra burada onun dışında glitch süpürgesi ve kaos enstrümanı varmış. Bu da değişik bir şeye benziyor. Hı, normal bir enstrümanmış arkadaşlar. Burada e, asıl güncellemeler burada, buralarda başlıyor. X D yaz kampı üniforması var. E, bir kamp eşyaları var arkadaşlar burada gördüğünüz. İzci kıyafeti ve maceracılar için aygıtlar şeklinde iki adet, e, paket bulunuyor. Bu paketleri de isteyenler alabiliyor. Sonra burada aşağı indiğimizde, e, X D yaz kampı başlığı altında, e, kamp eşyaları var. Mangal, kamp ateşi ve kamp çadırı gibi güzel eşyalar bulunuyor. Bunların da fiyatları uygun gibi. Ama tabii altında falan olsaymış daha iyi olabilirmiş. Burada sahilde bile şık adlı sah-, yeni sahil kıyafetleri gelmiş. Ee, sahil kıyafetleri sekiz bin beş yüz altın, sahil aksesuarları ise on iki bin beş yüz altın karşılığında satın alabiliyoruz. Ee, bu paketi de ilerleyen videolarda satın alacağım. Ama bu videoda başka bir paket alacağım arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim zaten. Burada sahil sezonu açıldı diye başka teklifler var. Burada da altınla satılan, yani genel olarak altında satılan bu eşyalar var. Şemsiye, havlu, sonra hamak, Sonra sörf tahtası falan var buralarda da. Bunlar da oldukça güzel. Burada bir sürü duygu diye bir ahtapot eşyası gelmiş. Bu da sanırım kullandıkça, e, yüzleri değişiyor. Oldukça tatlı bir oyuncak. Bu da şu sıralar değil de yani biraz popüler olan bir oyuncaktı. Ona benzettim ben. Bu da çok tatlı bir eşyaymış. Ve burada da tatil ikramları var. Burada özel, e, dondurmalar, içecekler, spreyler, iksirler vesaire olan paketler var. Ve burada da tatil sezonu paketleri var arkadaşlar. Hemen buradan buna da tıklayacağım. Ve burada gördüğünüz gibi, e, her yaz güncellemesinde gelen paketler var. Ve ben burada daha önce almamış olduğum, e, yani hiç almamış olduğum diyeyim, şu paket var. Deniz büyüsü paketi. Bunu satın alacağım arkadaşlar. Ben daha önce şu paketten, ay dur yapam çizemedim. Şu paketten almıştım ama tüm eşyalarından almamıştım. Eğer gerekli parayı bit-, biriktirebilirsem bunun da eksik eşyalarını tamamlayacağım. Ama şimdilik, e, videonun sonunda, e, bu size biraz önce gösterdiğim paketi alacağım. Burada ev pisti diye bir paket var. Buna bakıyorum. Bu da, e, yeni mi geldi eski mi bilmiyorum. De yeni miydi değil miydi tam hatırlayamadım. E, bu sanırım daha önce gelmişti ama kaldırılmıştı. Şimdi indirimli bir şekilde geri gelmiş sanırım. Sanki hatırlıyorum ben bu evi. Bir de yıldız eşyaları gelmiş arkadaşlar. İsterseniz yıldız eşyalarıyla beraber satın alabiliyorsunuz. Burada meyve kutusu adlı bir kutu var. Burada da, e, muz kıyafeti var. E, oldukça şirin bir kıyafet bu da. İsterseniz bu kutulardan alarak bu kıyafeti tamamlayabiliyorsunuz. Bu da gayet tatlı bir kutuymuş. Biraz burada aşağı indiğimiz zaman burada da, e, size ge-, yeni gelen, yani doğrusu yeni değil de eski paketlerin bazıları yeni gelmiş. Onları göstereceğim. Burada arkadaşlar, e, kedi zırhı indirime girmiş iki yüz kırk elmas. Eğer, e, zırh almak istiyorsanız, e, sizler için çok güzel bir fırsat. Fiyatı, e, güzel bir indirime girmiş. Eğer hali hazırda elmasınız varsa düşünülebilecek bir zırh alternatifi. Burada baktığımız zaman asıl bizi ilgilendiren Ninda'nın ve Anmi'nin zırhı gelmiş. Bu zırhlar çok nadir geliyor ve bu bayağı uzun zamandır gelmeyen bir zırhtı ve yeniden oyuna gelmiş. Hazır eğer elmas alabiliyorsanız ya da el birikmiş elmasınız varsa bu da satın alabileceğiniz bir zırh arkadaşlar. Ben de buna, bu zırhları almayı çok istiyorum ama maalesef şu anda alabilecek kadar elmasım yok. Burada aşağı indiğimizde Flicker zırhı var. Flicker zırhı da geri gelmiş ve on dokuz Türk lirasına gelmiş. Ee, yani elmasla vesaire gelse çok daha iyi olurdu ama eğer pa-, alacak paranız varsa bu da çok güzel bir zırhtı.
Sonra ay zırhı diye zırhlar gelmiş. Bunlar galiba daha önce etkinlik, bir tane etkinlik biletinde verilmişti. Öyle hatırlıyorum. Bu da gayet e, bayağı şık bir zırh gibi duruyor. Burada işte normal zırhlar vesaire var. Sanırım burada benim gösterebileceğim farklı bir teklif yok. Şimdi isterseniz birazcık çevreye bakalım, bakalım arkadaşlar. Ve şehrin merkezine ışınlandığımızı bizi ilk burada e, yaz tekliflerinin olduğu yer karşılıyor. Burada bir değişiklik yok. Yine aynı şeyler var. Ama sadece şehrin merkezine taşınmış bu yeni güncellemeden dolayı. Ve Crazy Run da buraya getirilmiş arkadaşlar. Ee, normal asıl robotta girmeye çalıştığınızda orada bir tadilat gözüküyor. Ee, bu tadilatta da muhtemelen Crazy Run'a yeni bir yeni güncelleme gelecek muhtemelen. Bir sonraki güncellemede falan gelebilir. Ee, buradaki Crazy Run da bu arada yenilenmiş sahil teması olmuş ve bayağı e, güzel bir temaydı. Birazdan onu da sizlerle oynayacağız. Ama şimdi ben bir şuraya bakmak istiyorum. Şurada bir tane Axolotl heykeli var. Sanırım oyuna Axolotl eklenmiş. Bu da bayağı tatlı. Burada da denize yaz aksesuarları falan gelmiş ve burada <laughs> robot var. Bu da, o da sanırım artık tatile girmiş. Bayağı tatlı görünüyor. Şu Axolotl'un olduğu yere çıkmak istiyorum bir. Axolotl bu arada çok tatlıymış arkadaşlar. Aşırı tatlı bir hayvan, bayağı beğendim. Ben zaten axolotl'ları oyunlarda olsun gerçekte olsun çok severim. Çok tatlı hayvanlar. Bu arada buraya da bir kamp alanı gelmiş. İsterseniz hemen o kamp alanını da bir inceleyelim. Burada da farklı bir etkinlik var arkadaşlar. Meteor düşmüş. Aa, P K X evrenine e, meteor düşmüş ve burada bir kutu var. Önce o kutuyu alacağım. Bu kutudan ne geliyor? Oo, bize bir e, yumurta gibi bir şey verdi arkadaşlar. Değişik bir eşya. İsterseniz bu oyunu oynayalım önce. Bu meteor oyununu. Burada sanırım e, yere düşmüş kalıntıları mı toplayacağız? Bu meteoru mu kıracağız? Ay yanlış yaptım. Ne yapacağız biz şimdi bunu? Buradan taş mı bulacağız? Ne yapacağız? Ha evet, bunları kazarak buradaki taşları alacağız arkadaşlar. Buradan tıklıyoruz. Bunları kırk yapmamız gerekiyor sanırım. Buradan böyle takır takır alıyoruz. Kaç tane oldu acaba, onu da merak ettim. Bir şimdi ona bakalım. Hemen otuz sekiz olmuş, az kalmış. Bir de şuradakini de aldık mı bitiyor. Oy.
Düştüm. Hemen şöyle bir tane daha, bir tane daha. Evet. Şuraya geldik ve bitti sanırım. Aynen kırk bir olmuş. Ve şimdi buradan kutu alıyoruz ve burada iki yüz elli altın verdi. Sanırım biz bunu her kırk yaptığımızda bize birer kutu veriyor ve biz de buradan ödül alabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir oyunmuş. Oldukça beğendim. Ee, şimdi isterseniz, e, bir turda Crazy Run oynayalım ve size söylediğim paketi satın alalım. Evet, şimdi Crazy Run'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle girelim ve Eymen diye birisi de bizimle Crazy Run yapacakmış. Bu arada arkadaşlar ben birazcık Crazy Run oynadım ve gerçekten oyun oynarken karşınıza çok fazla zırhlı kişi geliyor. Ve gerçekten, e, artık zırh ku-, kullanan kişi sayısı oldukça artmış. Gerçi zırhları altını falan verdiler bir ara. Ondan dolayı sanırım herkeste zırh mı falan var. O da çok ilgimi çekti. Şimdi hemen buradan gidiyoruz. Yani bu arada arkadaşlar oynadığınız haritalar, engeller vesaire aynı ama sadece aynı şeyleri yaz temasına uyarlamışlar. Ama yaz güncellemesi olduğu için bence oldukça güzel bir detay olmuş bu da. Hemen şöyle gidiyoruz. Ben de oyunu doğru dürüst oynamıyordum şu sıralarda. Birazcık, e, yeteneklerimi kaybetmişim anlaşılan. Baksanıza normalde hep birinci falan olurduk. Bu sefer üçüncü oldum. Neyse şimdi isterseniz hemen yaz paketini alalım. Hemen şöyle giriyoruz ve yaz paketini alıyoruz. Hemen şuradan aşağı inelim biraz. Ve burada klasik yaz paketleri var. Hemen buradan bu paketi satın alıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar eşyalarımız geliyor. Evet, eşyaları aldık. Şimdi isterseniz hemen bu eşyalarımızı giyelim. Burada paket olarak var mıdır diye baktım ama yokmuş. Bizim buradan teker teker giymemiz gerekiyor yine. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi aldığımız kıyafetleri giydik. Ve kıyafetler oldukça güzel duruyor. Bu arada sırtımdaki şeyi çıkartmayı unutmuşum. Her neyse. Ee, kıyafetler oldukça tatlı. Ve bu arada arkadaşlar görevimizi de tamamlamışız. Hemen buradan günlük ödülümü alıyorum. Bir de çıkartma geldi. Onu da alalım hemen.
Evet, burada e, o meteoru kazarken çıkartma açıldı. Onu da hemen alıyoruz. X D yaz kampı yirmi üç etkinliğine katılın diyor ve buradan da bunu aldık. Oldukça güzel. Aa, arkadaşlar bu arada yanımıza adaşımız geldi. Onu fark ettim. Adaşım daha doğrusu. Neyse, o orada Crazy Run oynayacakmış. Biz de yavaştan artık videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.